Rüyada şimşek çakması. Rüyada şimşek çakması, rüyayı gören kişinin müjde alacağına, gülmekten yana bolca nasipleneceğine, çok şanslı olacağı ve arka arkaya güzel gelişmeler yaşayacağı günler geçireceğini tabir edilir. Ferahlamaya, sorunları, sıkıntıları, derdi ve kederi arkada bırakmaya, rahatlamaya, esenliğe kavuşmaya, tatlılık ve huzur içinde olmaya, eğlenceli ve güzel vakit geçirmeye, keyiflenmeye ve ani ama çok hayırlı olaylar yaşamaya rivayet eder. Rüyada şimşek çaktığını görmek, rüyayı gören kişinin hiç aklında yokken sevdiği birine kavuşacağına, güzel bir söz duyacağına ve tabiri caizse yüzünde güller açtıracak değişiklikler yaşayacağına işaret eder. Rüya sahibinin sevinçten gözlerinin parlamasına vesile olacak kadar hayırlı ve temiz olayların yaşanacağı şeklinde yorumlanır. Çok güzel bir rüyadır. Rüyada şimşek çakarken aynı zamanda gök gürültüsü görüyorsanız, duyuyorsanız bu rüya maalesef sizin kısa bir zaman üzülmenize, sıkıntıya düşmenize, ne yaparsanız yapın işin içinden çıkamaz bir duruma gelmenize neden olacak bir durum yaşamanızın habercisidir. Rüyada şimşek çakarken yağmur da yağıyorsa, rüyayı gören kişinin yaşamına renk ve değer katacak, aynı zamanda da hayatını bir anda deyimi yerindeyse bayrama çevirecek olayların yaşanacağına yorulur. Geçimin daha kolay sağlanmasına, başarıya, ilerlemeye, terfi etmeye, daha geniş rızk ve daha çok gelir sahibi olmaya alamet eder. Rüyada yıldırım düşmesi pek de hayırlara yorulmaz. Üzüntüye düşmeye neden olacak bazı olayların yaşanacağına rivayet edilir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.